Bazı meyveleri gece yemek hiç sağlıklı değil diyoruz. Bunlardan bir tanesi de muz. Muz neden gece yenmemeli? Dilerseniz bununla ilgili hem kendi deneyimimi paylaşayım hem de birlikte nedenini öğrenelim. Şimdi muz aslında çok sağlıklı, prebiyotik bir besin, içinde potasyum oldukça yüksek oranda var, triptofan içeriyor ki triptofan neyin öz maddesi? Serotonin, dolaylı olarak neyin? Melatoninin. Muzu biz yediğimiz zaman acaba bizi uyutur mu zannıyla yiyorsak yanılıyorsunuz. Çünkü oldukça yüksekte bir karbonhidrat var içinde. Şimdi bizim ilerledikçe saatler vücudumuz aslında dinlenme moduna geçiyor. Yani depolama moduna geçiyor, temizlenme moduna geçiyor. Amacı orada enerji üretmek değil. Eğer siz yüksek karbonhidratlı bir besin verirseniz geç saatte o besin içindeki işlevselliği giderip depolanma yoluna gidiyor. Dolayısıyla muz ilk önce buradan kaybediyor. Yani geç saatlerde yediğiniz muzun karbonhidratı hızla glikoza dönüşüyor ve bu şu anlama geliyor, insülininiz yükseliyor. İnsülin yükseldiği için yağ yakımı kapanıyor. Yağ yakımı kapandığı için de sizin melatoniniz baskılanıyor. Şimdi vücut uyku moduna geçtiği zaman depolama moduyla uyku modunu aynı paralellikte yürütemiyor. Peki biz ne yapmalıyız? O zaman biz muzu belli bir saatten sonra yememeliyiz. Özellikle eğer bunun sağlıklılığını yapmak istiyorsak mitokondrinin şu sesine kulak vermeliyiz. Ben bu saatlerde enerji üretmiyorum, tamir yapıyorum, beni rahat bırak, beni biraz dinlendir. Bu verdiğin enerji hızlı bir enerji. Ben bu enerjiyi depolayacağım, tamir etmek istiyorum. O yüzden de onu tamir modunda kullanamayacağım şeklinde. O halde ne yapıyoruz? Biz muzu gün ışığı içinde yiyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.